Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dil bilgisi sorularını çözeceğiz. Size 10 tane soru hazırladım. Umarım size faydalı olabilirim. Dilerseniz birinci sorudan başlayalım fazla vakit kaybetmeden. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar ses olayıyla ilgili hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Bakın burada yumuşama var, ünsüz düşmesi var, ünlü türemesi var, ünlü daralması ve kaynaştırma var. Şimdi ben burada arkadaşlar cümle cümle gideceğim. Yani noktasına kadar gidip öyle bakmak istiyorum işin açığı öyle. Bazıları tadının ıslak kağıt hamuru gibi olduğunu söylüyor. Şimdi bak burada arkadaşlar K, G yumuşaması var değil mi? Dolayısıyla yumuşama söz konusu diyebilirsin. Söylüyor kelimesine dikkat et arkadaşlar. Bu kelimenin kökü sözdür. Sözlemekten sözlüyor olmuş. Bak dikkat et. Dolayısıyla burada bir ünsüz düşmesi söz konusu. Onun dışında bak buradaki E geniş ünlüdür. Tamam mı? Bu ne olmuş arkadaşlar? I, I, U, Ü'den bir tanesi gelmiş. Dolayısıyla bir daralma söz konusu. Bak tek bir kelimeden iki tane şıkkını ne yaptık arkadaşlar? Eledik. Onun dışında Almanca'da çevrilen bile, Almancadan çevrilen adı bile küçük lapı anlamına geliyor derken bakın burada herhangi bir şey yok. Yine de 1900 yılında İsviçreli bir doktorun ilk kez yapmasından bu yana müsli dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanın kahvaltısı oldu. Bak insanın derken dünya, özür dilerim insan diyorum. Dünyanın derken arkadaşlar bakın buradaki N ekinin kaynaştırma olduğunu görüyorsun ama ünlü türemesi söz konusu değil. Tamam. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorudayız arkadaşlar, hangisinde fiilimsi kullanılmıştır diyor. Şimdi fiilimsilerin ne olduğunu biliyorsun değil mi? Bak isim fiil var. Sıfat fiil var. Bir de zarf fiil var. Şimdi benim isim fiil dediğim şey mayışmaktır. Doğru mu? Buraya yazmıyorum zaten biliyorsun. Sıfat fiil dediğim şey anası mezar dikecekmiş. Onun dışındaki kalanların tamamı zarf fiili. Peki bunlar nelerdir? A, E, alak, elek, madan, meden, dıkça, dikçe gibidir değil mi? Bunları ezberlememiz gerekiyor tabii ki. Şimdi kültür sanat dünyası bu sezon her zamankinden daha görkemli açılıyor cümlesinde bir fiilimsi kullanılmamış. Şimdi ben fiilimsi nasıl buluyordum aynı zamanda? Bak dikkat et. Öncelikle yüklemi atıyordum. İsim soylu sözcükleri atıyordum. Değil mi? Bak bunların hepsi isim soylu sözcük. Dolayısıyla burada zaten yok. Büyük şirketler kurumsal kültürel etkinliklere yatırımı öncelikli görüyor. Şimdi bak görmek fiil eledim. Önce isim. Yatmaktan yatırmak dikkat et ama burada herhangi bir fiilimsi yok. İsimleri eliyorum. Bak dikkat et o zaman 2'de de yok. Toplumsal fayda prensibiyle kültür sanata yapılan yatırım en etkili imaj çalışması haline geliyor. Bak yapılan ve çalışması. Burada hem sıfat fiil var hem de isim fiil var arkadaşlar. Doğru mu? Aynı zamanda ben bir kelimenin fiilimsi olup olmadığını nasıl anlıyordum? Yapılan yapılmayan. Bak buradaki olumsuz ilkini getiriyoruz. Çalışma çalışmama. Oldu mu? Oldu. O zaman cevap arkadaşlar ne oldu? Ceyhan oldu. Onun dışında böylelikle kültür sanat ekonomisi yeni bir ölçek kazanıyor cümlesinde bak kazanmak gitti. Ölçek. İsimler hepsini ne yapıyorum arkadaşlar? Eliyorum. Zaten 5'te de olmadığı görülüyor. Yani cevap ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Peki.
Üçe baktığımda hangisi <clears throat> yoktur diyor. Bak burada olumsuzluk eki var. Çekimli fiil var. Şahıs var. Tezlik fiili var ve kişi zamiri var arkadaşlar. Bu kadar cülikten çağırma beni derken bak buradaki mame olumsuzluk bildiren ektir. Adana'yı eledim. Bir gece ansızın gelebilirim derken gelebilirim çekimli fiildir. Eledim. Onun dışında bak uyumamışsan çekimli fiildir. Ölebilirim çekimli fiildir değil mi? Gelebilirim derken bak gelebilirim, ölebilirim bunların hepsi arkadaşlar yeterlilik fiilidir. Tezlik fiili değildir. Şahıs eki derken bak buradaki M ekinin şahıs eki olduğunu biliyorum. Ölebilirim aynı şekilde şahıs ekidir. Kişi zamiri ben kelimesi vardır. Edirne değil. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu arkadaşlar. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi de dördüncü sorudayız. Bu cümlenin ögeleri aşağıya hangisine sırayla ve doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakalım. Bu hafta kaslarımız ve hayatın her aşamasında güçlü kalmanın önemi üzerine konuşacağız. Bak konuşacağız yüklem. Doğru mu? Burası bir yüklem. Konuşacak olan kim? Biz. Peki ben bunu nereden anlıyorum? Yüklemdeki şahıs ekinden anlıyorum. Lütfen dikkat, tamam mı? Peki ne zaman konuşacağız? Bu hafta konuşacağız. Bak burası zarf tümleci. Şimdi ben ilk başta demek ki zarf tümleci var. Biliyorsun gizli özne ögelerden sayılmıyor. Aman diyeyim dikkat. O zaman Adana'yı eledim. Burası zarf tümleci olduğu için Bursa'yı eledim. Edirne'yi eledim. Peki ne konuşacağız? Kaslarımız ve hayatın her aşamasında güçlü olmanın önemi üzerine konuşacağız. Burası arkadaşlar nedir benim için? Nesne olacaktır. Bak zarf tümleci var. Zarf tümleci var ama yer tamlayıcısı değil. Tabii cevap Ceyhan arkadaşlar. Evet, 5. soruya baktığımızda bu parçada boş bırakılan yere noktalama işaretlerinin hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım edebiyat birçoğumuz için oksijen tüpü. Boğulduğumuz, nefessiz kaldığımız bir anlarda bizi hayata döndüren, yaşama tutunmamızı sağlayan, bak döndüren, sağlayan, bak burada hep arkadaşlar ne gelecek? Virgül gelecek. Onun dışında bak bu şekilde aynı zamanda mesela ilk başta ne geldi? Virgül geldi değil mi? Hemen eleme yöntemini kullan. Denizli'yi eliyorum. Onun dışında bak döndüren, sağlayan, bunlar da eş gövdeli sözcükleri ayırmak için kullandığından virgül kullanmamız gerekiyor. 2'ye virgül gelecek, bak B'de yok, eledik. Geriye ne kaldı? Adana Ceyhan kaldı. 3'te bak noktalı virgül var. Virgül gelmedi, eledik. Onun dışında hem de deniz var arkadaşlar değil mi? Deniz de var. Sağlayan, nefes veren, bak dikkat et hala devam ediyor virgül kullanımı. Pansuman yapan sırtımızı sıvazlayan bir yol arkadaşı derken bak buraya nokta mı gelecek? Yoksa 3 nokta mı gelecek derken bak buraya nokta gelmeli. Çünkü cümle bitmiş, tamamlamış. Dolayısıyla cevap ne oldu arkadaşlar? Denizde oldu. 3 nokta olması için cümlenin tamamlanmaması gerekiyordu arkadaşlar.
Altı soruya baktığımızda hangisi bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Bakalım gittiğiniz yerleri fotoğraflamak mı istiyorsunuz derken buradaki M2'nin kelimeden ayrı yazıldığını bilmen gerekiyor. Doğrudur. Akşamüstü her semtin sokakları yanar derken bakın alt üst üzeri kelimesi soyut anlamda olduğundan bitişik yazılması lazım. Doğrudur. Onda öyle bir başyapıt var ki yayınlasa ortalık ayağa kalkar derken başla ilgili her şey arkadaşlar bitişik yazılır. Doğru. Elin öyle bir dara düşer ki sen de şaşarsın derken bak buradaki ki'nin bağlaç olduğunu ve ayrı yazılması gerektiğini bilmen lazım arkadaşım. Bu konunun yanı sıra derken iç dış sıra bunlar ayrı yazılıyor. Burası da doğrudur. Yani cevap ne oldu? Denizli oldu. Yeni soruya baktığımda virgülün kullanım amacı diğerlerinden farklıdır diyor arkadaşlar. Bakalım. Balık ekmek fast food'a dayanan her zaman fast food'a dayanan her zaman sevilerek yenen bir yiyecek olmuştur. Bak buradaki dayanan, yenen derken eş görevi sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Doğanın kirlenmediği, hemen herkesin dinlenebileceği bir merkezde piknik yapıyoruz. Kirlenmediği, dinlenebileceği yine eş görevli sözcükleri ayırmış. Görüşmeye özellikle de seninle en çok istenen bir benim derken bak buradaki iki virgül arası ara sözdür arkadaşlar. Tamam mı? Ara sözdür. D'ye baktığımda usta elindeki malayla duvara alçıları sürerken dışarıdan olağan dışı bir ses geldi derken bak buradaki virgül özneyi ayırmak için <clears throat> kullanmış. Onun dışında zihnim acıklı ve olumsuz her şeyi kaldıramayacak kadar yorgun ve bitkin derken yine aynı şekilde özneyi arkadaşlar ayırmak için kullanmış ama Ceyhan farklı. Yani Adana, Bursa aynı, Denizli, Edirne aynı, Ceyhan farklı. 8'e baktığımda büyük harflerin yazımı ile ilgili, kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi büyük taarruz öncesi bütün hazırlıklar tamamlandı derken büyük taarruz arkadaşlar büyük başlar çünkü o dönemi yansıtıyor ya. Dolayısıyla aynı zamanda büyük savaşın bir ismi. Dolayısıyla büyük yazılması normaldir. Mersin Kültür Evi yeni sezon hazırlıklarını yapıyor derken bak arkadaşlar burası bir kurum, kuruluştur. Büyük harfle başlar. Cenevizlerle yapılan tüm anlaşmalara uyacağı sözü verildi arkadaşlar. Bak dikkat edin. Ceneviz, Cenevizli, Cenevizler, Cenevizlerle. Burası yapım eki olduğu için özel isme gelen yapım ekinden sonraki gelen çekim ekleri ayrılmaz. Dolayısıyla doğru yazıldı. Hisar Kalesi'nden top sesleri yükselmeye başladı derken bakın burası da arkadaşlar doğru yazıldı. Ankara Müzesi 12 Eylül'de kapılarını ziyaretçilere açıyor derken bakın müze M'si büyük harfle başlamalı. Çünkü bu kurumdur arkadaşlar. Cevap ne oldu? Edirne oldu. 9'a baktığımda cümle yapısı yönüyle diğerlerine farklıdır diyor. Hangisi? Bakalım. Şimdi cümle yapısı deyince benim aklıma gelecek olan şey öncelikle arkadaşlar basit cümle ve birleşik cümle olmalı. Basit cümle olması için kesinlikle fiilimsi olmayacak. Tamam mı? Ama fiilimsi birleşik cümlelerde olacak. Bu sözü sarf edecek şeyler için ne yaptı? Bak.
Nasıl şey? Sarf edecek şey sıfat fiil. Yani birleşik mi bu? Evet. Akşam yapılan tüm hazırlıklar yerine gözlemede yapılan yapılmayan birleşiktir arkadaşlar. Gece şerler için ilham kaynağıdır derken bakın bu bir basittir çünkü fiilimsi yok. Benim bildiğim her şey yanlışmış meğer derken bakın bildiğim bilmediğim birleşik bir cümledir, fiilimsi var. Gözlerindeki ışıltıyı görmek beni memnun etti derken bakın burada fiilimsi var, birleşiktir değil mi? O zaman cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Ona baktığımda sözcük türlerinin hangisi yoktur diyor bu dizelerde. Şimdi günün tükendiği bu saatler, bak işaret sıfatı, hemen bakalım şunlara. Soru zamiri, edat, belgisi, sıfat ve soru zarfı var. Bakalım. Günün tükendiği bu saatler. Hangi saatler? Bu saatler. Bak burası işaret sıfatı gitti, eledik. Tüm doğa canla başla çalışıyor. Can ile baş ile çalışıyor. Edatlar eledik. Tüm doğa aynı zamanda belgisiz sıfatlar eledik. Değil mi? Bak dikkat et. Tüm bellisizlik bildiriyor. Doğada önünde isimdir. Yerine kaldı zamir ve soru zarfı kaldı. Bakalım. Ne acayip. Gece vakti bu yüzden inen ne acayip bir korkudur kim bilir. Kim derken arkadaşlar soru zamiri olduğunu görüyorsun ama soru zarfı yok arkadaşlar. Buradaki ne aynı zamanda dikkat et miktar zarfıdır. Ne acayip, yani çok acayip bir korkudur kim bilir diyor değil mi? Buradaki ne'nin arkadaşlar ben miktar zarfı olduğunu biliyorum. Aman diyeyim, soru zarfı değildir burası. Tamam. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünlük benden bu kadar.